Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Hatırlayacağınız üzere topraksız tarım ve elektronik alanlarında çalışmalarımız vardı. Topraksız tarımda, topraksız çilek serası üzerinde ve topraksız hayvan yemi üzerinde çalışmalarımız Türkiye ve dünya çapında Allah'a çok şükür Türkiye'yi temsil etmeye başladı.
Aynı zamanda elektrik elektronik alanında kendimize ait yöntemler geliştiriyorduk. Burada arkadaşlar YouTube'da daha önce görmediğiniz, daha doğrusu benim bulamadığım bir ürün geliştirdim. Tamamen bu benim tembelliğimden kaynaklanıyor arkadaşlar. Ee, Arduino platformunda program yazarak P W M sinyaliyle e, motor yönü değiştirmek e, için bir sürücü kullanımı, bu sürücüyü tanırsınız hepiniz. Sürücü kullanımı çok sayıda var. Ya ben üşendim. Benim elimde de şu şekilde e, bir servo motorum vardı. Servo motorumun şuradaki dişlisi plastikti. Bu dişli kırılmıştı arkadaşlar. Ben de arkadaşlar burada şöyle bir şey yaptım. Ee, bakın servo motorun içerisinde şöyle bir devre var. Görmüş olduğunuz gibi. Servo motorun içerisindeki bu motora giden devrenin artı ve e, daha doğrusu iki tane artı uç var. Yani iki tane sinyal gelen uç var. Bir tane de eksi uç var. Eksi ucu boşa çıkarttım. İki tane sinyal gelen ucu aldım arkadaşlar. Sonra burada görmüş olduğunuz sürücünün tetik uçlarına bağladım onu. Bakın şuradaki, şuradan bir tornavida şey yapayım. Bakın arkadaşlar şuradaki turuncuyla kırmızı kabloyu şuradaki sürücünün tetik uçlarına bağladım. Sonra burada bir tane R F alıcımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fly Sky F S T altı arkadaşlar modelimiz. Buradaki alıcıyı buradaki vericiyle, kumandayla kontrol edeceğim. Buradaki bağlantıyı da nasıl yaptım? Arkadaşlar bakın. B A T bölümü var. B A T bölümünde arkadaşlar bu bölümden mavi kablo yani eksi, yeşil kablo ortası artı. P W M kısmını boş bıraktım. Gerek yok. Servonun arkadaşlar sinyal kısmı en sağda, eksi kısmı en solda, artı kısmı da ortada arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi. Zaten şöyle. Zaten kendi buradaki sinyallerle hiç oynamadım. Arkadaşlar şurada porttan artı eksi uç verdim. Buradan artı eksiden besleme yaptım. Aynı şekilde artı eksiden gene sürücümü besleme yaptım. Şimdi beş voltla besledim arkadaşlar. Şöyle elimde eski Sony Ericsson şarj aleti.
Onunla besleme yaptım. İsterseniz şuradaki motoru nasıl yön verdiğini hep birlikte görelim. Açtık arkadaşlar. Şimdi şöyle motorumuz bakın. Biraz önce yanmıyordu ışık. Şimdi yanıyor. Evet, şimdi arkadaşlar bu şekilde sağ ve sol hareketini çok rahat yaptırıyorum. Hem de E S C gibi kullanıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bir yandan parmağımı bakın, bir yandan bakın gördüğünüz gibi hassasiyet. Bakın E S C gibi kullanıyorum. Bakın hem elektronik speed kontrol oldu hem de ileri geri sağa sola dönüş oldu arkadaşlar. Yani bu şekilde hem şu devrenin küçüklüğüne bakar mısınız? Böyle kocaman devrelere Arduino gibi gerek kalmadı. Ya ben de çok zaten en gıcık kaptığım şey kocaman bir tane küçücük bir program yazacağım. Kocaman Arduino'ya bizi mahkum ediyorlar. Gerçi ben e, eskiden kendi devremizi biz kendimiz yapıyorduk ama emin olun ki zaman yok. Şu an saat kaç? Evet. bire yirmi var arkadaşlar. Gece geceliğin. Yani çok fazla zamanımız olmadığı için bu tarz projeleri hızlandırmak için size de bir veri olsun. Böylece arkadaşlar Türk elektronik devşirme kısmına yeni bir tane daha ürün kattığımı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Allah yar ve yardımcınız olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.